H P V virüsleri her zaman kansere yol açmazlar. Aslında yüzde seksen seksen beşi ilk bir bir buçuk yıl içerisinde vücuttan temizlenir. Hastanın immün sistemi bozuldukça vücutta kalıp bir hasara yol açması daha yüksek ihtimalledir. H P V virüsü özellikle on altı on sekiz rahim ağzı kanserine yol açmaktadır. Ama her hastada rahim ağzı kanseri olacak anlamına gelmez. Rahim ağzı kanseri ile rahim kanseri, daha doğrusu endometrium kanseri farklı kanserlerdir. Rahim ağzı kanseri genellikle H P V nedeniyle olur. Oysa ki endometrium dediğimiz, özellikle de rahim kanseri olarak bilinen tablo, karşılanmamış östrojen, uzun süre adet bozuklukları gibi tablolarda karşımıza çıkar. Hasta genellikle hipertansif, obez ve diyabetiktir. İkisi arasında farklı tanı yöntemleri ve farklı tedavi yöntemleri bulunmaktadır.